Ama öbür tarafa koymamış. Bu yüzden salatalık solmamış. Bunu nasıl bildi? Merhaba.
Merhaba. Oh!
<laughs>
Onu görüyor musun?
Evet, görüyorum. Çıkar beni buradan. Nefes alamıyorum.
Bir saniye. Bir fener bulayım.
Acele et.
Buldum Ernie. Buldum.
Görebiliyorum.
Dayan Ernie. Fener bozukmuş. Tamam Ernie. İşte bir ışık buldum.
Harika. Laz, bir koku alıyor musun?
Ha?
Gaz gibi kokuyor.
Ah! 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 Oh! Ah! Ah!
Gölde.
Ne yapacaksın?
O iğrenç şeyi öbür dünyaya yollayacağım.
Hadi Ernie, hayır, hayır, hayır.
Geri çekil lan! Kafaya koydum bir kere.
Kazalar böyle oluyor. Hadi Ernie, yapma.
<laughs> Evet.
İndir silahı. Tamam, sakin ol.
Evet. O tüylü küçük kafasını havaya uçuracağım. Ve o eğri büğrü küçük fare beynini paramparça edeceğim.
Hayır, hayır. Duvarda delik açacaksın. Yapma Ernie.
Ona değecek.
Bak, açık artırmayı düşün. Tanrı aşkına yapma. Parayı düşün Ernie.
Çekil.
Ha? Para. Duvarda kurşun deliği olursa fiyat kırarlar.
Para mı?
Hadi ama. Para.
Para mı?
Mangır. Evet.
İşte orada.
Nerede? Ateş et! Ateş et! Piyanoyu vurdun! Piyanoyu vurdun! Baksana. Şşş. Deli misin sen? Bütün evi havaya uçuruyorsun. Şu ana kadar vuramadığın tek şey fare. O silahla başkasına bir şans versene. Aslında sen iyi bir nişancısın. Oh! Vurdun onu.
<laughs>
Yakala, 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 yakala.
Cehennemde görüşürüz fare. <laughs>
Ateş! Aa!
O fareden nefret ediyorum.
Sinyal sesini duyunca konuşmaya başlayın.
Başmat. Ben Zepko'dan Vini. Meydanda bir saat bekledik ama gelmediniz. Bu şekilde bir davranış hoşumuza gitmedi. Özellikle kardeşiniz Cömert teklifimizi reddettikten sonra. Teklifimizi geri çekiyoruz.
Öz abim bana ihanet etti.
İhanet mi? Heh! Bana ihanetten söz etme. Bana o tekliften bahsetmeliydin. Fabrikanın yarısı benim.
Ya diğer yarı? Yarısı da benim. Ayrıca satmaya çalıştığın kendi yarın da dahil.
Evet, o iğrenç otobüs olmasaydı satacaktım da.
Otobüs mü? Tek başına kalamıyorsun değil mi? Her şeyi mahvediyorsun.
Ben mi? Bunun için beni mi suçluyorsun?
Baksana, yerde delik açtın.
Hayal meyal hatırlıyorum da biri ateş et diye bağırıyordu.
İyi de daha önce beni hiç dinlememiştin.
Neden biliyor musun?
Neden?
Çünkü sana saygı duymuyorum. Bütün hayatını o aptal fabrikada geçiriyorsun. Çok acıklı.
Hayatımda yapmak istediğim başka şeyler yok mu sanıyorsun? Benim de hırslarım yok mu sanıyorsun?
Yapma, ipliği seviyordun.
<laughs> İpliği sevmiyordum.
Beni kandırabilirdin. Sen ve Pop hep bir araya gelip parmaklarınızın arasında bir şeylerle uğraşırdınız. Benim ne yaptığımın önemi olmazdı. Ben yoktum bile. 17. yaş günümde ona özel kuzu pirzolamdan yaptım.
Ah, hayır.
Evet, hatırlıyorsun. Her şeyin mükemmel olması için o yemekle o kadar uğraştım. Eline sağlık Ernie, güzel olmuş dedi mi? Hayır. Sadece onu bağladığım ipliği fark etti. O deliydi. Ama yine de beğenmesini istiyordum. Ben gitmedim Lars, dışlandım.
<laughs> İşte yine başladın. Kendinden başka her şeyi suçla. Başarılı olduğunu sanıyorsun. Ha? Sen yemek bile yapamıyorsun. Beceriksiz.
Senden nefret ediyorum.
Ben de senden ediyorum.
Benim senden ettiğim kadar edemezsin. Evet, iki katı, iki katı.
Öyle mi? <laughs>
Bana bir şey ver. Evet, beynini patlatacağım.
Al bakalım.
Aa, evet, ver onu o zaman, hadi ver.
<laughs>
Aa, hayır. Onu öldürdün. <laughs>
Orada olduğunu bile bilmiyordum.
Başta ona bir meyve atsaydım bunca sorunu hiç yaşamayacaktık bile.
Ha? Bak hala nefes alıyor.
Öldür onu, öldür onu. Sert bir cisim bul.
Evet, evet, evet.
Nerede? Orada.
Ben yaparım.
Evet, gebert onu. Evet, gebert.
Ben
Ne bekliyorsun?
ona bir kürekle vuramam.
Neden?
Şuna baksana, acınacak halde.
Acınacak mı? O kuyruklu bir Hitler. Bu bıyıkları o men. Nostradamus bunu görmemiş bile.
İyi de örneğin o bir canlı.
Uzun sürmez. Ver şunu bana.